Günaydın.
Günaydın da saat 11 Aslı Hanımcığım.
Boş ver, annemin özel tarifiyle poğaça yaptım.
Aa.
Eyvah, rekabetin yönü ve rengi değişiyor ha.
Ay bu poğaçalar var ya acayip yani. Bir kere yiyince bir daha unutamıyorsun ya.
Cem, evde poğaça yapıp getirdim. Yemek ister misin?
Tabii ya. <laughs> Vay.
Ay ay ay.
Nasıl buldunuz?
Güzel.
Fena değil.
Nasıl fena değil? Annemin poğaçası bu ya, meşhurdur.
Günaydın çocuklar.
Victoria, canım ne işin var senin bu saatte burada?
Hiç, evde canım sıkıldı. Ben de kıymalı börekle kaymaklı kayısı tatlısı yaptım. Size getirdim.
Allah şu masayı biraz açalım şöyle. Aman Allah'ım, bunlar ne? Eline sağlık yenge.
İşte bu be. İşte bu ya.
Türk büfesi bugün de nasıl bir can sıkıntısıysa artık.
Aslı, bu poğaça anneninki gibi değil ya.
Ne yapayım Selin? Demek ki ben annem gibi yemek yapamıyorum. Allah Allah. Olmuyor işte, olmadı.
Kızım bak bunda bir şeyler eksik. O daha böyle baharatlı, daha kokuluydu sanki ya. Ya bunda bir şeyler eksik yani.
Hadi ya. Doğru söylüyorsun Selin ya.
Kızım ben senin yerinde olsam annenin yaprak sarmasını yapardım. Ay olayı bitirirsin yani. Dünya üzerinde yok öyle bir şey, Allah'ım çok güzeldi. Hangi Victoria, hangi?
Hadi ya. Zeytinyağlı yaprak sarma.
Ne tesadüf.
Buyurun.
Vallahi rejimi de bozacağız ama artık ne yapalım?
Güzel. Güzel. Ne yiyorsun?
İyice bir. Eline sağlık kız.
Yani güzel ama.
Tatlar karışmasın diye iyice ağzınızı yapın.
Bu iyiydi.
Aa. Çok enteresan bir tatlı ya.
Bu ne?
Bu işte bu.
Yenge bunda ne var ya?
Vay. Oha falan oldum ya.
Farklı bir tat var bunda yenge. Elinin ayarı da güzel.
Ya.
Aslı, o sarma bu sarma değil ya.
Aynı sarma işte, tariften yaptım Selin. Değil.
Hayda, ne oluyor ya? Anne ben anlamıyorum şimdi. Niye aynısı olmuyor bu yemekler?
Yavrum herkesin bir el ayarı vardır. Ne bileyim sen bu kadar becerebiliyorsun herhalde.
Anne bunun elle falan ilgisi yok. Bence sen bazı malzemeleri eksik söylüyorsun.
Allah Allah. Üstüme iyilik sağlık.
Ah İfocuğum ah.
Ne?
Anne bir şey söyleyeceğim. Ben çocuktum hatırlıyorum. Senin böyle bir tarif defterin vardı karma karışık. Nerede o?
Ya işte ya.
Aa, sen nereden biliyorsun o defteri?
Çocuktum görmüştüm hatırlıyorum.
Bunda da fil hafızası var maşallah.
Anne nerede o defter?
Ay ne bileyim şekerim, yıllar önce kayboldu.
Nasıl kayboldu ya?
Aslıcığım bayağı kayboldu. Aa, sen ne istiyorsan söyle ben sana tarifleri yazayım canım. Allah Allah.
Aşkım için. İyi akşamlar. Sütçüoğlu ailesi cümleten hayırlı akşamlar diliyorum.
Hoş geldin minik kuşum.
Hoş bulduk anneciğim, babacığım. Merhaba. Anne ölüyorum açlıktan ya. Bir çorba morba bir şey var mı ya?
Olmaz mı? Domates çorbam var.
Domates çorbası mı? Anneciğimin meşhur domates çorbası. Yemem mi ben?
Ya tarifini kimsenin bilemediği çorba.
Ayol herkesin bildiği domates çorbası işte.
Aslı, Aslı. Okuma koltuğunun minderinin altında. Ne? Okuma koltuğunun minderin altında diyorum. Hadi.
İnanamıyorum ya. İşte bu defter. Bak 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 her şey burada bak. Çerkez tavuğu kısır, mitit köfte, poğaça bak benim poğaça bak şimdi bak bak bak. Ha, limon kabuğu rendesiyle tatlı kırmızı biber. İşte bunları bana söylemedi ya. Zeytinyağlı dolma. Tarçın işte tarçın. Biliyorum bir şey olduğunu. Vay be.
Aslı, ne oluyor ya?
Al yavrucuğum. Hah, afiyetle ye. Aa, nereden buldun onu?
Buradan koltuğun minderinin altından hayret.
Ha, orada mıymış?
Orada.
Ben de yıllardır arıyordum.
Anne niye bana malzemeleri eksik söyledin?
Eksik söylemedim yavrucuğum. Hatırımda kaldığı kadarını söylemişimdir.
Hiç zannetmiyorum.
Ay Aslı ben de kafamı kaldı. Birkaç eksik baharat falan olabilir yani.
Baharatların eksik olduğunu nereden biliyorsun?
Aa ver şunu Aslı.
Vermeyeceğim.
Darılma ama tuhafsın İfo'cum. Seni anlamak mümkün değil.
Anne, versene kıza defteri ya. Yazık günah. O da güzel yemek yapsın, belki koca bulur.
Anne bana bunu nasıl yaparsın ya? Daha doğrusu niye yaparsın?
Aa! Size ne? Ha? Size ne? Tarifler benim. İster veririm, ister vermem. Ha? Yıllarca uğraşmışım, kendi kendime bulmuşum. Kime ne şimdi? Herkesin bir sırrı var. Benim de sırrım bu. Ha? Onca yıl mutfakta ter dökmüşüm, icatlar yapmışım. Şimdi her isteyene birden git pat tarif ver. Yok ya! Nerede o bolluk? Yağma yok efendim, yağma yok.
Sakin ol İfo'cum. Hayda.
Sakin olmayacağım Tahsin. Sen sus. Kimse, kimse benim gibi yemek yapamaz. Ha, bak. Diyet yemeği. Hiç bilmem. Salata sevmem. Seveni de sevmem. Ama köfte, dolma, kek, börek konusunda o alanda hiç kimse İffet Sütçüoğlu'nun eline su dökemez. Dökemez efendim. Döktürmem! Hiç kimseye tariflerimi vermem. Kızıma bile!
Ben böyle bir şey olduğunu tahmin ediyordum da konduramıyordum doğrusu.
Ah. Çikolatalı limonlu kek. Ben bunu alırım. Günaydın.
Günaydın canım.
Fatoş, Sinan Çetin senaryoları okumuş mu?
Hı.
Bir şey dedi mi?
Okumuş okumasına da Aslı'cığım, şimdi biliyorsun Sinan çok titiz bir yönetmen.
Tamam Fatoş, kemküm etme, ne dedi ya?
Yani hatırlayabildiğim kadarıyla bir tanesi berbat, bir tanesi de yarım ve berbatmış.
O Volkan'ınki.
Tam ve berbat olan kiminki?
Fatoş, tam olarak ne dedi adam?
Ay peki Aslı'cığım, ya, sanırım şöyle dedi. Gerçeklikten uzak, yaratıcılıktan da uzak, klişe ve gülünç.
Anladım.
Neyi anladın?
Benim senaryomdaki alt metinleri anlayamamış.
Ah yazık.
Olsun, olsun. Bir gün beni de anlayacaklar. Olsun. Kolay değil. Cem? Çikolatalı limonlu kek ev yapımı. Bir dene bakalım.
Yiyemem Aslı.
Niye?
Yani ben bundan sonra mümkün değil kek yiyemem.
Ne demek mümkün değil ya? Ev yapımı.
Biliyorum bir haftada 3 kilo almışım. Senle Victoria beni mahvettiniz. Ya her akşam burada pasta, börek, dolma derken hayatımda ilk defa rejim yapmak zorunda kaldım ya.
Honey Bunny, sana somonlu salata yaptım getirdim rejimin için.
Ah Victoria, senin şu rejim yemeklerin olmasa ben bittim ya. Sağ ol canım benim, sağ ol. Oh.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.